Bu kibar, ince ziyaretiniz için. Sayın Selçuk Hocam, ilçemizin yetiştirmiş olduğu ender kişiliklerden bir tanesi. Ben şahsım adına takdir ediyorum. Wushu il temsilcisi ve antrenör olarak yapmış olduğu hizmetlerden dolayı ben övgüyle bahsedebilirim. Kendisi bize teşekkür etti katkılarımızdan dolayı. Ben Afşin'im adına teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Ben her zaman sadece Wushu sporu değil, bütün sporlarla ilgilenen beden eğitimi öğretmenlerimize yardım etmek için tabii ki elimizden gayreti göstereceğiz. İnşallah beden eğitim derslerinde Wushu sporu bizim burada etkinlik olarak, aktif bir etkinlik olarak yapılacaktır. Sadece okulunda değil, gençlik spora da öğrencilerimizi yönlendireceğiz. İnşallah Selçuk Hocam'ın çıkarmış olduğu başarılı sporculara bizim öğrencilerimizden bir tanesi, birkaç tanesi de eklenir. Gerek Selçuk Hocam, gerek biz bu konuda üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Söyleyeceklerim bu kadar.